Sevgili vatandaşlar merhabalar. Çok zor günler geçiriyoruz. Şu anda çok pis bir virüs dünya çapında hepimizi tehdit etmekte. Sizden tek dileğim, tek arzum lütfen kurallara uyun. 2 gün önce gördüğüm Covid hastaları şu anda eks olmuş durumda. Kendinizi ve çevrenizi koruma amaçlı lütfen ama lütfen kurallara uyalım. Ben bir doktor olarak sizleri bundan birkaç hafta sonra sağlıklı tekrar selamlamak istiyorum. Kendinize iyi bakın, çevrenize iyi bakın. Bu hastalık bana gelmez demeyin. Çünkü bu hastalık gerçekten hepimizi, hepimizi vuruyor. Özellikle şeker hastaları, akciğeri zayıf hastalar, tansiyon hastaları, kemoterapi alan hastalarımız lütfen dikkat edin. İçeride kalın. Çıkmayın dışarıya gerekmediği müddetçe. Çok teşekkür ediyorum duyarlılığınız için. İyi günler diliyorum. Güzel günler bizi bekliyor inşallah.